Gerçekten merak ediyordum cevabını.
Evet.
Bizim Rusya'da nedense kadınların mezarlığa ziyarete gitmesi yasak. Yani bu çok büyük günah gibi sayılıyor.
Yani Ruslar arasında mı, Müslümanlar arasında mı?
Hayır, Müslümanlar arasında, orada bizim aramızda.
Hı. Evet. Evet.
Biz Ahıska Türkleriyiz bu arada. Yani bunun gerçekten günah olup olmadığını çok merak ediyorum. Çünkü ziyarete gitmeyi çok isterim. Ve gerçekten günahsa neden?
Peki, e, cevabımı vereyim. Ben tabii bu aram Kazakistan'da bu sene ben bir seyahatim olmuştu. Ahıska Türklerini orada tanıdım. Son derece dindar ve e, dinlerine bağlı Türkler, onu da hemen söylemiş olayım. Kendileri muhafaza etmişler Ahıska Türkleri. Efendim, e, mezarlığa gitmeyi Hazreti Peygamber ilk zamanlarında yasaklamıştı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Neden mezarlığa ilk zamanlarda gitmeyi yasaklamıştı? Çünkü insanlar mezarlığa gittiklerinde üstlerini başlarını parçalıyorlar, isyan sözleri kullanıyor, işte tırnaklarını ellerine, e, tırnaklarını yüzlerine geçiriyorlar, kendilerine eziyet ediyorlardı. Allah'a isyan ediyorlardı. Mezarı deşmeye çalışıyorlardı elleri tırnaklarıyla. Hazreti Peygamber mezar ziyaretini yasaklıyor. Sonra mezarlar nasıl ziyaret edileceğini Resulullah öğretiyor. Eğitiyor insanları ee, ve sonra ne diyor? Kuntu neheytukum an ziyaratil kuburi ela fezuruha. Ben mezarlara gitmeyi yasaklamıştım size. Hayır, bundan sonra gidebilirsiniz diye. Hatta emrediyor, gidin size ahireti hatırlatacak diyor sevgili Peygamberimiz. Kadınlarla ilgili bir şey daha söyleyeyim hemen, e, akla gelebilir. Kadın adetliyken, regl zamanında, regli iken, e, yani adetken mezarlığa gidebilir mi? Evet. Mezarlığa gidebilir, mezarlığı ziyaret edebilir. E, hamileyken de mezarlığa gidebilir. Hiçbir engel söz konusu değildir. Yeter ki dediğim hususlara dikkat edecek, isyan yapmayacak. Yakasını, bağrını açmayacak. Efendim kötü sözler söylemeyecek. Kendisini küfre götürecek sözler söylemeyecek. Ondan sonra ziyaretini yapabilir. Hemen bir soru daha alalım.